Kurban Bayramı'nın ilk günü Diyarbakır'da kaybolan küçük Miraç'ı arama çalışmaları altıncı gününde de sürüyor. Ailesiyle birlikte tüm Türkiye, hepimiz ondan gelecek iyi bir haberi bekliyoruz.
Aç mıdır, susuz mudur, bir yerlerde midir, nerededir hiç bilmiyorum.
Günlerdir bu sorularla yandı kavruldu yüreği.
Bana Miraç'ımı bulsunlar, bir yerlerdedir benim oğlum.
Küçük Miraç'tan ne bir ses ne bir iz var.
Gören, duyan, bilen varsa, en ufak bir şey bilen biri varsa dahi çıksın söylesin. Allah için ben oğlumu istiyorum.
dört yaşındaki Miraç Çiçek Kurban Bayramı'nın birinci günü ailesiyle birlikte akraba ziyaretine gitmişti. Evin önünde oynarken bir anda ortadan kayboldu.
Her yere bakıldı, asker, herkes seferber oldu ama benim oğlum hiçbir yerde bulunmuyor.
Jandarma, AFAD, UMKE, korucular her yere bakıldı. Görgü tanıklarının ifadeleri alındı. Küçük Miraç sanki yer yarılmış içine girmişti.
Hiçbir yerde yok benim oğlum.
Altı gün geçti, Miraç'tan hala haber gelmedi. Arama çalışmaları devam ediyor.
Kaç gündür ben oğlumu hiç görmedim. Hiç benden bu kadar uzak kalmadı. Allah rızası için. Benim oğlumu bulsunlar.